Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi beş Ocak Salı, saat on civarları. Geçen hafta üç tane denemeye girdim. Biri T Y T, ikisi A Y T'ydi. Netlerim bu şekilde. Bu sınavlardan ikisine üst üste Cuma günü girdim. T Y T'ye sabah dokuzda girdim, çıktım, A Y T'ye girdim. O şekildeydi. Dershanenin son günü diye iki sınavı peş peşe yaptılar. A Y T yayın denizine de pazar günü girdim. T Y T'de netlerim otuz beşe beş Türkçe, on yediye üç sosyal, yirmiye üç mat, sekize iki fendi gördüğünüz gibi. Bu denemede matematikte turlama tekniğini uyguladım. Bundan sonraki sınavlarda da uygulayacağım. Daha fazla işaretleyebilirdim. Yine uğraştığım ama çözemediğim çok soru oldu. Geometrisini yapamadım. Bana zor geldi çünkü geometri bilmiyorum. Ama bir yirmi beş netlere çıkılabilirdi yani. Fenim iyi geldi. Sosyalim de, sosyal Türkçem de olması gereken seviyede aslında. Bu seviyelerde olması lazım. Toplam seksen doğru, on üç yanlıştan yetmiş altı yetmiş beş. Bu yılki en yüksek netim olmuş oldu bu. A Y T'de on sekize dört edebiyat yapmışım. Daha hiç edebiyat ezberi yapmadığım için bence iyi yani. Tarih dörde beş. Bunu neden böyle yapmışım hiçbir fikrim yok. Coğrafya beşe bir, matematikte ona beş. Şimdi matematik aslında düşük. Demek ki konuları tam kavrayamamışım. Yayın Denizi'nin A Y T'sinde on altıya altı edebiyat böyle gelmesini normal olarak karşıladım. Çünkü hala A Y T ezberimi yapmadım. yedi iki tarih, dört iki coğrafya. Sosyal de bu civarlarda gidip gelmesi lazım. En kötü on net yani. Mat'ta beşe beş. Bu sınav bence zordu. Ya ama benim daha fazla yapmam lazımdı çalıştığıma göre ama yine de sınavda zordu bence. Yine de millet yapmış, anlayamadım yani. Toplamda yirmi sekiz yirmi beş net yapmışım bundan da. Öbürü de otuz üç yirmi beş. beş netlik bir düşüş olmuş. Geçen haftaki girdiğim denemelerin sonuçları bu şekildeydi. Geçen haftaki çalışmamda otuz üç saatti. İstediğim yapamadım. Şu, şu aralarda istediğim gibi çalışamıyorum. Programın da gerisinde kaldım zaten. Bir şekilde toparlamaya çalışacağım. İnşallah toparlarım. Sınava yüz kırk üç gün var. Son yirmi haftayı iyi değerlendirmek lazım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar, iyi geceler.